Erkek tarafı gelini almak için kız evine geldi. Gelin evinde hazırlıklar yapıldı. Limonatalar içildi ve gelin alındı. Akordeon eşliğinde çekilen halaylar, ellerde Türk bayrakları, adeta bir bayram havası var mahallede. Başlasın artık düğün hazırlıkları.
Erkek tarafı kız evinden bayrakla çıkar. Çünkü bu bizim örf adetlerimizde olmazsa olmaz bir e, geleneğimiz. Sonra e, bayrak eşliğinde, konvoy halinde e, düğün salonuna e, gidilir. Ondan sonra düğün başlar.
Tabii bizim e, memlekette Sancak ve Bosna'da e, bizim düğünlerimiz Perşembe ve Cuma günleri yapılırmış. Yani bizim ihtiyarlardan dinlediğimiz kadarıyla e, özel günler olduğu için, Müslümanların e, resmi tatil günleri olduğu için Perşembe ve Cuma günleri yapılırmış. Türkiye'ye göç e, itibariyle düğünlerimiz benim e, çok e, az hatırladığım fakat bizim e, yerel bir gazetede bizim e, dernek yöneticisi Sabiha Hanım çok güzel özetlemiş. Orada okuyunca e, onu hatırlamaya çalıştım. Eskiden bizim Boşnaklar haftanın üç gününü düğün olarak kutlarlarmış. Cumartesi, pazar ve pazartesi. Cumartesi günleri e, davetlilerin bayan kısmı düğüne gelirmiş ve o gün bayanlara yemek verilirmiş. Akşam da eğlence yapılırmış. Tabii bu düğünler hep evde olurmuş. O zamanlar salon falan yok. Pazar günü erkek davetliler e, gündüzden gelir, yemekler yenir, kız alınmaya gider, kız alınır, eve getirilir ve o akşam tekrar eğlence olur. Pazartesi günü de yine düğün devam eder, üçüncü ve son gün. O günde davetli olmayanlar, düğüne davetli olmayanlar, her kesimden insanlar gelir, sokak kapatılır veya bahçesi varsa bahçesi e, güzel bir şekilde organize edilir ve orada düğün yapılır. Gelini görmek için sağdan soldan davetli olmayanlar, olanlar hepsi e, düğüne iştirak ederler. E, ve pazartesi akşamı, akşam beş altı gibi düğün biter.
Sıra geldi düğüne. Gelin ve damat heyecan içinde nikah masasına oturuyor.
Gökhan Erdem Beyefendi'yi kabul ettiniz mi? Evet. İrem Göztürk Hanımefendi'yi kabul ettiniz mi?
Evet.
Mutlu bir yuva kurmak için atılıyor imzalar. Ve sonra gelsin düğün coşkusu.